Efsane Tugay'ın komandoları Bolu'yu inletti. Diyarbakır'da 3 yıl sonra tanklı, füzeli ve tomalı tören düzenlendi. 30 Ağustos Zafer Bayramı Bolu'da kent merkezde belediye meydanında düzenlenen törenle kutlandı. 3 yıl aradan sonra terörle mücadele için kışlalarından çıkan ve Efsane Tugay olarak bilinen 2. Komando Tugay Komutanlığı'nda görevli Mavi Bereliler tören geçişi sırasında söyledikleri sloganlarla kent merkezini inletirken vatandaşlardan büyük alkış aldı. Tugay sancağıyla tören geçişi yapan komandolara vatandaşlar da ellerinde Türk bayrakları ve alkışlarla destek verdi. Komandoların geçişi sırasında gökyüzüne atılan Ramazan topları törene renk kattı.
Tanır seni hep cenklerde uzaklar. Sayısız ülkelerin üzerinde yükseldin. Önünde durulmayan
Hakkari'deki 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 93. yıl dönümü kutlamaları geniş güvenlik önlemleri altında gerçekleştirildi. Törenin düzenlendiği valilik önünden geçen Konak Caddesi'nin her iki tarafına polis güvenlik barikatları kurup törenleri izlemeye gelenleri tek tek aradı. Tören öncesi polis dedektör köpeklerle tören alanında bomba araması yaptı. Hakkari Valisi Yakup Can Polat, Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanı Tuğgeneral Ahmet Otal'la makamında kutlamaları kabul etti.
TGT Başmüdürü.
Diyarbakır'da 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 93. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen törene son model tank ve Stinger füzelerinin geçidi damgasını vurdu.
Şimdi zırhlı muharebe araçları ve geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcılardan teşkil edilen mekanize piyade takımı geçmektedir.
Geçmiş yıllara göre güvenlik güçlerinin aileleri dahil kimsenin katılmadığı törende füze, tank ve tomaların geçişi sırasında ordunun savaşlarda kullandığı zırhlı ve hava savunma araçlarının özellikleri anlatıldı. Törene Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni temsilen de kimse katılmadı.
Tank savar silahlarından oluşan zırhlı TOW kısmının geçişini izlemektesiniz. 26 Ağustos gece sabaha karşı.
Tören boyunca güvenlik amacıyla GSM hatları iletişime kapatıldı. Siirt, Batman ve Bingöl'de 30 Ağustos Zafer Bayramı coşku içerisinde kutlandı. Siirt'teki kutlamalara DBP'li Belediye Başkan Vekili Zekeriya Batığı da katıldı.
Törenler sıkı güvenlik önlemleri altında gerçekleştirildi. Tören alanına yaklaşık 1 kilometre mesafede bulunan garnizondan çıkan askerler, tören alanına gelene kadar her şey vatan için ve vatan sana canım feda sloganları eşliğinde yürüdü. Batman'daki kutlamalar sırasında aşırı sıcaklar nedeniyle protokol üyelerinin oturduğu bölüme büyük vantilatör kuruldu.
Tarihine verenlerindir.